Dön de bir bak geriye, geride kalan şehitlere, gözyaşlı analara, babalara, sevgililere. Yaş 18, askerlik günü geldi, dayandı kapına analar, babalar, kardeşler, sevgililer vedalaşmakta. Sevgiliye verilmiş aşk yemini, yol görülmüş dağlara, vatanı korumaya, geride bırakılan gözyaşları, umutlar, hayaller. 18 ay bu anası gözyaşına ağlama oğlun Mehmetçik oldu. Baksana gidiyorum dağlara, kardeşlerimizi korumaya. Damarımdan akan Türk kanına yemin olsun şehitlerin kanı yerde kalmayacak. Ay yıldız hiç susmayacak.
Gökteki yıldız ve hilal şehitlerimizi anacak. Türk askeri hiç yıkılmayacak. Sonuna kadar savaşacak. Son nefesinde bile vatan diye haykıracak. Onca geçen seneler daha gün yüzü görmeyen küçücük bebeler bir hain kurşunu ile çekip gider. Soruyorum neden küçücük bebeler, ufacık bir bebekten savaş bekleyen şerefsizler. Ne istediniz onca bedenden, düşünmediniz mi kurşunu sıkarken sızlamaz mı sizin yüreğiniz onca bebeleri yok ederken? Dinleyin bu sözleri. Onca kan.